Hadi geç. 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 Dur böyle. Oldu mu Batuhan? İleri alayım biraz daha. Şöyle gel. Gel böyle gel. Gel. Dar yerlerde çok işe yarıyor. Yani bu tabii belki böyle bin kere de bir kere falan işinize yarar ama hani böyle bir de işte eşe dosta şovlar, şakalar <laughs> güzel. Böyle o falan, ben bunu ilk ya IONIQ beş gelince ya da Kia'da galiba yapmıştım. Böyle çocuklar falan şey, kendi gidiyor araba falan. Onun için süper. Kahraman olmak istiyorsanız araba çok iyi. Evet, IONIQ altıyı detaylıca kullandım. Bir haftadır beraberiz. E şimdi bugün test videosunu izliyoruz artık beraber. Çok tartışıldı tasarım. Kimisi hiç sevmedi. Abi bu ne ya diyor. Sokakta çok dikkat çekiyor bu arada. Çirkin ya da güzel fark etmez. İnanılmaz dikkat çekiyor. Tabii tasarımın bu şekilde olmasının bazı sebepleri var. Otomobilin sıfır nokta yirmi bir sürtünme katsayısı var. Yani çok aerodinamik bir otomobil. Neye benziyor derseniz Mercedes E Q S'lerde de böyle yumurtamsı bir tasarım vardır. Çünkü biraz arkayı herhalde uzatmak gerekiyor ki oradaki o havayı bertaraf edip oradaki sürtünmeyi azaltmak, dragı azaltmak için diye tahmin ediyorum. Tasarımlar bu şekilde. Ön taraf bana ilk Madrid'deki lansmanda da söylemiştim. Nissan Silvia S on beşin farlara da biraz benziyor. Onun haricinde ben bunu şeye benzetiyorum. Bir tane pisi balığı var. Pisi balığına benziyor. Araba genel olarak böyle durduğu için biraz sırtlana da benziyor. Ya değişik hayvanlara <laughs> benzetebiliyorsunuz. Ama parça parça aslında çok başarılı. Porsche Panamera'ya da benzeten var. Farlar tamamen L E D farlar ve parametrik piksel adını verdiği Hyundai'nin L E D farlar. Bunu zaten IONIQ beşte de çokça konuşmuştuk. Aydınlatmaları çok başarılı. Yine adaptif olarak uzun far asistanı falan bulunuyor. Tabii aerodinami demişken şu mesela tampon detayı benim gerçekten hoşuma gidiyor. Bu aktif bir tampon. Klimayı kullanmadığınız zaman ya da radyatör yeterince soğuduğu zaman bunlar kapalı oluyor. Klimayı açtığınız zaman da, yani bir hava sirkülasyona ihtiyaç olduğu zaman bu bayağı böyle zıt diye açılıyor. Çok güzel gözüküyor hakikaten. O açılma, kapanma anı güzel yani. Detayı koyarız şimdi.
Taksi.
Tak, tabii bir de büyük parça ya, taksiye de benziyor hakikaten. Şöyle bir kamerası var. Ön tarafta ufak bir frankı bulunuyor. Göstereyim istiyorsanız. Küçük bir bagajı bulunuyor.
Yani parça parça baktığın zaman otomobil, ya Hyundai bence çok iyi işler yapıyor elektrikli de ve diğer modellerde de. Amortisörlü bir kaput. Ya ufak bir bölme. Bu tabii bu şey, ne varmış altında, var mı bir şey? Yok. Bu tabii işte bu otomobilde V iki L yani Vehicle to Load olduğu için onun aparatlarını falan koymak için daha çok. Biliyorsunuz otomobildeki V iki L aparatını bağlayıp otomobilin piliyle başka elektrikli aletleri çalıştırabiliyorsunuz. üç bin altı yüz watt'a kadar. Yani üç bin altı yüz watt dediğin böyle hilti milti bile çalıştırırsın yani. Hani duvar mı var kırılacaksa <laughs> yanaştır arabayı da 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 da. Hani onun elektriklileri oluyor ya. Ondan sonra ön taraf bu şekilde zaten işte klima için burada haznemiz, cam suyu için falan böyle bir ön düzen var. Kuleler arası bir gergi yapmışlar. Yani gergi değil, o şasinin bir parçası aslında, ek bir parça değil. Şöyle devam edelim. Üzerinde iki yüz kırk beş kırk yirmi ebadında lastikler var. Bu jantlar güzel. Kötü ya demezsin. Bu jant okey yani. Bu parametrik piksel dediğimiz tasarım anlayışı diyelim. Arabanın her yerinde var. Mesela buradaki böyle mesela açıp kapattığımda şey oluyor mu? İşte sinyallerde yine piksel piksel görebiliyoruz. Onun haricinde yine bir piksel kapı açma kapama. Biliyorsunuz IONIQ beşte test ettiğimde bu yoktu. Böyle otomatik açılmıyordu. Hatta eleştirmiştim ya bu otomatik olması lazım. Burada otomatik olarak şöyle kilitliyorsun. Burada otomatik olarak sunuluyor. Yine aerodinamik olarak bak geliyor. Havayı bertaraf ediyor. Spoiler'i var. Yine bagajda da böyle çift spoiler var. Muhtemelen buradan kaçan da buradan böyle yolluyorlar. O şekilde sıfır yirmi biri elde ettiklerini düşünüyorum. Bak mesela piksel burada da böyle basmatik. Sonra buradaki şarj göstergesi yine piksel. Şarj demişken batarya kapasitelerinden de bahsedeyim. Otomobilin yetmiş yedi nokta dört kullanılabilir bataryası mevcut. Bu şekilde dört yüz kırk kilometre gibi bir menzil size sunuyor. Gerçekten bu menzilleri yapabiliyorsunuz bu arada. Sürüşte de bahsedeceğim. Ben bir haftadır kullanıyorum. Şehir içinde özellikle dört yüz kırkı bile belki geçersin. Gayet başarılı. Yüksek hızlı şarj olabiliyor. Çünkü bu otomobil sekiz yüz voltluk bir altyapıya sahip. E G M P platformuna sahip. Hızlı şarj için bu çok önemli. Burada da ya ben hatırlıyorum yurt dışında iki yüz on yedi kilovatla falan şarj edebilmiştik. Kapasitesi de galiba iki yüz elli kilovata kadardı. Yanlış hatırlamıyorsam hemen bir bakacağım.
Ne güzeldi lan.
Neydi?
E otuz dokuz var ya, bıçak gibiydi araba. Gördüğüm en güzel E otuz dokuzlardan biriydi.
Yapma ya.
Valla.
iki yüz otuz üç kilovata kadar da hızlı şarjı destekliyor. Dediğim gibi biz iki yüz on yedilerle falan şarj etmiştik. Ionity ile, Hyundai'nin Ionity şarj ağında üç yüz elli kilovatlık bir istasyona takmıştık. Ya bayağı hızlı şarj oluyor. Yani on beş dakikada hakikaten gerçekten on beş dakikada acayip bir şarj kapasitesi sağlıyorsunuz. yüzde yetmişlere seksenlere geliyor.
Türkiye'de var mı?
Türkiye'de üç yüz elli kilovatlık bazı istasyonlarda var. Artıyor, gitgide sayıları artıyor. Dediğim gibi araba parça parça çok etkileyici. Yani şu arkaya baktığınız zaman o parametrik piksel dizaynı her yerde var. Tampon baktığında Darth Vader.
Böyle Darth Vader'ın kaskı gibi şöyle arkası falan böyle parçalar marçalar farklı. Güzel gelmeyebilir size, çirkin de gelebilir ama otomobil özgün. Gerçekten başka bir şeye fazla benzemiyor. Hani Porsche Panamera'ya benzeten var ama çok da benzemiyor açıkçası. Andırıyor ama farklı yani. Otomobilin altı dümdüz. Yani şu spoiler belki işe bile yarıyordur gerçekten. Zaten bağımsız bir süspansiyonda mevcut. Çok kollu bağlantılı bir süspansiyonda mevcut otomobilin. Bak şu bagaj açma düğmesi bile yine o parametrik piksele gönderme yapıyor. Elektrikli bir bagajı var. Bagajı dört yüz bir litre. Biraz orada tabii tasarıma kurban gitmiş diyebiliriz. Çünkü çok indiği için buradaki bu hacmi kullanamıyorsun. Bagaj çok büyük değil ama küçük de değil. Koltuklar yatınca falan bayağı da bir düz zemin oluyor.
Camla açılsa bomba olurmuş.
Ee, Fastback gibi camla açılsa dediğin gibi o zaman işler değişebilirdi bak. Ama tabii cam orada biraz engel olabilirdi ama olurdu yani.
Bagajın en dibine uzanmaya çalışsana. Uzun çünkü bayağı.
Yok, uzun uzun yani hiçbir şeyi yok. Problemi yok. Evet. Bir launch'la testimize başlayalım. Sıfır yüzümüz beş nokta bir saniye. Launch kontrol yok. Direkt pat diye kalkabiliyoruz. Ve uzay sesimizle beraber bu Hyundai sesleri iyi beceriyor. Ki IONIQ beş N'de biliyorsunuz nasıl güzel yaptılar. Bayağı devir kesiyor. Pat küt pat küt. Bunda da böyle değişik sesler yapabiliyorsunuz tabii. Böyle şeyler de yapabiliyorsunuz. <laughs> Yani ben bu otomobille piste de girdim. Biliyorsunuz Sırbistan'a gittik. İstanbul'dan çıktık, Zürih'e kadar yolculuk yaptık. Gerçekten dinamikleri, hissettirdikleri en iyi elektriklerden bir tanesi. Zaten şimdi sürüşümde de bahsedeceğim. Bu arada sıfır yüzümüzde dört nokta sekiz saniye olarak ölçtük arkadaşlar. dört nokta sekiz saniye, beş nokta bir standart hali. Biraz belki burada eğim vardır. Demek ki gerçekten beş beş buçuk saniye yapabiliyor. Gelelim konfora. Ya otomobil bence elektrikli otomobil olarak alabileceğiniz en elektriğe yakışır otomobillerden biri IONIQ beş, IONIQ altı. Hep böyle sevdiğim özellikler var. Nedir? Şu kulaklıklar arkasından reküperasyonu, yani rejeneratif freni ayarlamak. Böyle mesela böyle yaptım, basılı tuttum.
Şu anda tek pedal kullanımdayım. Zaten elektrikli otomobil kullananlar bilir. Normal kullanımda tek pedal muhteşem. I-pedal diyor, deniliyor burada. Yani fren yapmayı unutuyorsunuz, öyle söyleyeyim. Burada da öyle bir şeyin ayarı olması bence harika. Şimdi Mercedes'te falan da galiba bunu sunuyorlar. Çok seviyorum. Hatta basılı tuttuğunda da maksimum reküperasyona getiriyor. Fren yapmışsın gibi oluyor aslında. Çok mantıklı. Gerçekten az da tüketiyorsunuz bu otomobille. Konfora gelmeden önce tüketimden bahsedeyim. Demin sıfır çizdiğim zaman yetmiş kilowatt saat kadar yaktı. Ama bu otomobille şehir içinde on dört on beş kilowatt saat yakmak çok kolay. Bu bir test otomobili. on iki bin kilometreye yaklaşmış bir test otomobili. Şunun güzelliğine bak. Fıldır fıldır dolaşıyor. on iki bin kilometreye gelmiş bir test otomobili ve ortalamasını hemen söylüyorum size. bin iki yüz kilometrenin ortalaması yirmi kilowatt saat ki bu test aracı olduğu için öyle sakin kullanılan araçlar değil bunlar. Gerçekten basılıyor, ediliyor, sıfır yüzler falan filan. Yani siz bunu rahatlıkla on yedi on sekiz diyebilirsiniz ki şey kullanımda, otoyol kullanımı, işte hafif gazlamalar falan. Ha şöyle örnek vereyim. Biz Zürih'e kadar gittik. dört beş bin kilometre yol yaptık. Bizim ortalamamız neydi? dört bin küsür kilometrenin, beş bin küsür kilometrenin ortalaması on yedi dokuzdu galiba ya. on yedi dokuzdu. Yani biz rahatlıkla üç yüz küsür kilometre yapıyorduk ki bunun pili daha büyük zaten. yetmiş yedi nokta dört kilowattlık piller var. Yani rahatlıkla bu otomobille dört yüz kilometreler yapıyorsunuz aslında. Bununla beraber tabii hızlı şarj olanağı, şimdi altyapı çok önemli. Burada E G M P platformu kullanılıyor ve sekiz yüz voltluk bir altyapı. Şimdi herkes bunu atlıyor tabii, o kadar belki merak etmiyor ya da ilgilenmiyor. Gerçekten hızlı şarj istiyorsanız sekiz yüz voltluk bir altyapı çok önemli. Kimlerde var? Porsche'de var, Hyundai'de var, Tesla'da var. Diğer markalar olanlar mutlaka vardır. İlk aklıma gelen bu üçü. Bununla beraber sekiz yüz voltla ben yurt dışına şarja taktığımda iki yüz on yedi kilowattla biz şarj alıyorduk IONIQ beşe. Bunda da alırsınız. Yanda da hatta bir Tesla Model Y vardı. O yüz doksan üç ile alıyordu. O tabii o anki pilin psikolojisine bağlı. O, <laughs> yani psikoloji değil tabii de o anki pilin sıcaklığına, sağlığına vesaire vesaire biliyorsunuz. Ona bağlı şarj alma kapasitesi değişebiliyor. Biz mesela iki yüz on beş, iki yüz on altılar, iki yüz on yedileri de gördüm alabilirken Tesla yüz doksan üç ile o zaman alıyordu. Yani gerçekten on beş dakikada ya da tuvalete git gel, kahveni iç falan, araba yüzde seksen oluyor. Öyle olduğu zaman okey, zaten süpersin yani, direkt istediğin yere git. Ama gerçekten hızlı şarj eden istasyon da lazım. Biz o zaman Hyundai'nin Ionity'lere takmıştık. üç yüz elli kilowattlık istasyonlardı. Zart diye şarj ediyordu otomobili. Büyük rahatlık. Gerçekten büyük rahatlık. Gelelim konfora. Yani IONIQ altı gerçekten çok sessiz. Sadece motoru olmadığı için değil, kabin gürültüsü de çok az. IONIQ beş için de bunu diyebilirim. Çünkü dört kişi beş bin kilometre seyahat ettik. Sürüş konforu, darbe emişi, kabin gürültüsü çok iyi. Hatta geçen gün şöyle bir karşılaştırma tablosuyla denk geldim.
Otomobillerin doksan kilometredeki, yüz yirmi kilometredeki kabin gürültülerini ölçmüşler, sıralamışlar. Hemen hatta bakacağım. Şurada durayım da söyleyeyim. IONIQ altı da tepelerdeydi. Yanlış hatırlamıyorsam hemen girip bakacağım. En sessizi elli üç nokta sekiz desibelle i yedi. Sonra E Q S dört yüz elli, sonra i beş. i beş de çok başarılı. Sonra E Q E demiş, sonra Nissan Ariya demiş elli altı nokta dört desibelle. Sonra Megane E-Tech demiş elli yedi nokta sekiz desibelle. Sonra IONIQ altı demiş elli yedi nokta dokuz desibelle. Sonra elli sekiz nokta dört ile I D dört geliyor. Sonra Polestar, sonra Model S elli dokuz nokta bir, Avenger altmış nokta dört, Tesla Model Y altmış nokta altı diye sıralamışlar. Şöyle buradan dönelim. Dönüş çapı güzel arabanın. Buradan tek seferde döner mi? Döner. Döndü. Kameralar çok güzel. Yani konfor olarak dediğim gibi çok başarılı, sessiz, konforlu, yirmi jantlara rağmen pıtır pıtır araba. O konuda da yani çok beğeniyorum bu arabayı e, teknoloji olarak. Gerçekten hakkını veriyor elektriklinin. IONIQ beş de bu da. Ben daha çok IONIQ beşçiyim e, tasarım olarak ama IONIQ altı da e, daha da tabii gelişti. Ya bir de bir de performansı kullanmanıza izin veriyor tabii ki. Ama mesela E S P'miz kapalı, tam olarak izin vermiyor kapatmasına. Pistte de kullanmıştım. Orada da tam böyle sana bırakmıyordu. Ama tabii Burcu'yla da, Burcu Burkut Erenkul'la da e, etaba girdik. Bayağı etaba girdik. Orada dört çeker çok güzel çalışıyordu. Yani yan yan çamurda, karda. Eğer o seriye denk gelmediyseniz arkadaşlar Hyundai'nin YouTube kanalına gidin. Elektriğe Yolculuk diye bir böyle beş videoluk serimiz var. Benim hep herkese anlatarak çok severek yaptığım bir projedir o. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Çok güzel iş oldu. Utkularla çektik ettik. Şimdi yakın zamanda Fahir de e, Türkiye'de öyle bir IONIQ altı ile galiba bir şeyler yaptı. O da yakında e, yayında olur. Saner'e de buradan selam olsun. Şimdi bakalım sıfır yüze dört sekizde hızlandık. Bakalım yüzden sıfıra ne yapacak ona bakalım. Onu merak ediyorum. Race Box'ımızı açalım. Geçen gün de yerli Race Box yapan arkadaşlar vardı. Onlarla tanıştık. Mutlu oldum. Onların ürünü de bir gün test edeceğim. Merak ediyorum çünkü ben ölçümlerde hep kullanıyorum. Çok işime yarıyor gerçekten. Hoşuma gidiyor zaten bu işler. E, yokken de telefonla aplikasyonlardan falan yapıyordum. Hatta ben bir ara aplikasyon yazdırmaya çalışmıştım. İçinde o da vardı ama beceremediler. Sonra kaldı. Baksana buralardan ne güzel geçiyor araba. Yani ben Tesla yerine kesin IONIQ alırım. Elektrikli otomobil alacak olsam çok net söylüyorum. Yani gerçekten çok net söylüyorum. Ki IONIQ altının şimdi ucuz modeli de geldi biliyorsunuz. Arka itişli olanı, Advanced olanı galiba. Çok mantıklı yani. bir milyon altı yüze elektrikli araba ki IONIQ altı Gerçekten has elektrikli araba yani IONIQ beş, o E G M P platformu, sekiz yüz volt altyapı, V iki L şarj etme muhabbetleri falan. Gelecekte neler gelecek onları da merak ediyorum. Şu an bile sekiz yüz volt verimli motorlar, verimli piller var. Gelecekte biz nelerle karşılaşacağız? Silindirik pillere geçerler mi? Geçerlerse ne olacak? Çok merak ediyorum. O konuda takdir ediyorum Hyundai'yi. Çok büyük bence güzel atılım yaptılar. Elektrikliyi de heyecanlı hale getirdiler. Yani IONIQ beş N kullanmak istiyorum yani. Merak ediyorum arabayı. E, drift modu var, ses var, devir kesiyor falan. Eğlence de kattılar biraz işin içine. Ha, günün sonunda elektrikliden sıkılıyor musun? Sıkılıyorsun. Çünkü elektrikli arabadan gazlama arabası olmaz. Şimdi orada bir anlaşalım. Şurada şimdi bir E doksan, şimdi Buğra'yı çığlık attıramazsın o kadar elektrikliyle. Ama E doksan iki M üç olunca o çığlık çığlığa o da çığlık atıyor bu sefer. Buradan da Buğra kardeşime. Şimdi bu Air, Airbox yaptı, bir onu bir test etmek lazım ya Buğra'cığım. Böyle olmuyor. Onu bir test edelim biz. Dediğim gibi elektrikli arabadan gazlama arabası oluyor tabii. Dünyanın en hızlı sedanını da kullandık. Weissach paket Turbo G T'yi. Ama günün sonunda alışıyorsun. Yani elektrikli araba benim için nasıl biliyor musun? Günlük hayatta harika. Biz Porsche gününe gittiğimizde Onat'la beraber gazladık, piste girdik, gazladık falan, harikaydı. Araba fişek yani, çok hızlı tutunuyor, her şeyi çok iyi yapıyor. E bu da öyle. Ya bu da çok hızlı, her şeyi çok iyi yapıyor. Günün sonunda dediler ki kısa rota mı uzun rota mı? Altımızda da Turbo G T. Bütün gün gazladık, kullandık. Dedik ki kısa rotadan dönelim, kırk dakikalık. Öbür rota iki saat. Şimdi orada en bas Porsche yedi yüz on sekiz olsaydı ben uzun rotadan dönerdim. Çünkü orada o motor sesi, titreşimi, downshift'ler, yüzle gitsen bile iki bam bam yap bir mutlu oluyorsun zaten. Elektrikte bu yok tabii ki. Belki ileride yani sırf downshift de değil ama işte onun o hissi bambaşka. Yeni nesle tabii ne kadar anlatabiliriz bunu bilmiyorum. Şimdi Tesla'cılar din gibi inanmış zaten. Hani şey, yolundan saptıramazsın. <laughs> Ama bir kere binseler o Porsche'ye, o E doksan iki M üçe, o zaman tövbe edebilirler. <laughs> Ama elektrik de günümüzün gerçeği. Şehir içinde gerçek bir normal araba kullanımı için bence harika. Gerçekten harika. Elektrikli bir otomobile sahip olmak da isterim bu arada. Yani şey değil. Hani düşman değilim elektriğe. Ki beş bin kilometre yol yaptık. Yani çok eğlenceliydi. Çok ekonomik. Yani on katı ekonomik neredeyse yakıtlı arabaya göre. Aynı zamanda hızlı da. Her şeyi sunuyor sana. Onun için hani oraları tartışmıyorum. Bir şurada bir yüz sıfır yapayım. seksen, doksan, yüz oldu. Fren.
Durduk. Dörtlüler yandı. Bakalım. yüz sıfırımız arkadaşlar iki nokta altı saniye sürmüş. otuz iki metrede iki tonluk makineyi durdurmuş frenler. Gayet başarılı. Lastik basınçlarımıza da bakalım. otuz yedi otuz sekiz gayet güzel. Böyle sakin sakin doğanın sesi, pıtır pıtır git. Konforlu da araba. Süspansiyon çalışma sesi almıyorsun. Çok huzurlu bir kabin var içeride yani. Adaptif mevcut tabii ki. Zaten Hyundai ile işte Zürih'e gittiğimizde beş bin kilometrenin herhalde dört bin kilometresi ben adaptifle gittim. Çok yani kendi arabamda da kullanıyorum. En çok kullandığım donanımlardan bir tanesi. Yani olmazsa olmazlarımdan bir tanesi yeni otomobilde adaptif hız sabitleme. Trafikte bile kullanıyorum. Yani çok işe yarıyor. Çok da güzel çalışıyor artık. Frenini güzel yapıyor. Şeritte güzel tutuyor. Şerit olursa tabii. Mesela bak arkadan itiş odaklı gidiyor sakin gittiğimizde. Gaza oturduğum zaman dört çeker sardı. Mesela frenlemede bir şey yapıyor mu? Yok. Hemen şarj ediyor. Görüyorsunuz. Bak o kadar gazladık ettik, hala üç yüz kilometre menzil var. Gerçekten bu arabayla şehir içi dört yüz küsür yaparsınız çok rahat. Bir otomobilin eksik yönü bence Bose ses sistemi var ama çok başarılı bir ses sistemi yok. Şimdi dinletmeyeceğim size çünkü çok iyi biliyorum. Hatta Özkan abiye de IONIQ beş falan bir, birkaç tane gitti. Ses sistemi daha iyi olmalıydı Bose'a rağmen. Onu da yapsalardı yani araba neredeyse kusursuz olabilirdi. Sevdiğim bir otomobil gerçekten IONIQ altı, IONIQ beş. Baksana bak kafadan da hiç kaymıyor araba. Çok iyi yani. İki, hiç o iki nokta bir tonu hissetmiyorsun. Yani bunun ucuz versiyonu tercih edilir. Tesla yerine tercih ederim. Ucuz Tesla mı, ucuz IONIQ altı mı? IONIQ altı tercih edebilirim. Ya Tesla'nın da yazılımı çok iyi ama bu daha araba ya, daha kullanışlı. Bu gövde, gövde platformdan dolayı açıklık falan, hani tamam Model Y'nin de bagajı falan efsane. Hatta çok bundan çok daha büyük. Onu IONIQ beş ile belki kıyaslamak lazım biraz daha. Bu sedan sonuçta. Ya o da çok kullanışlı ama otomobil olarak bu daha iyi otomobil. Heh, daha iyi söyledim. Elektrikli olarak, yazılım olarak evet Tesla en iyi. Onda bence hemfikiriz ama araba olarak en iyi değil. İşte malzeme kalitesi, sürüşü, konforu, yalıtımı kesinlikle en iyi değil. Bu ondan daha iyi. Bunu net olarak söyleyebilirim. Şimdi linç edersiniz. Teslacılar linç edebilir ama bu gerçek. Çok rafine araba. Yani çok doğru hamleler yapıyor bence Hyundai. Ya bu kadar performans da zaten çoğu insana yeter, artar bile. Çok güzel arkaya veriyor gücü bu arada.
<laughs> Yani azıcık açı vermene izin veriyor. Çok abartırsan E S P devreye giriyor. Yani eğlenceyi de aslında yapmanı sağlıyor. Yani IONIQ beş N'le zaten buna bence gereğinden fazla ispatladı. Bakalım belki bir kullanma fırsatımız olabilir yurt dışında falan. Göreceğiz. Trim sesi falan. Yani bak buralar bozuk. Trim sesi falan hiç yok arabada. Medeni, rafine bir otomobil. Mesela bunun bir tık üstü ne olabilirdi? Lastik gürültüsünü azaltmak için davlumbaz içine mesela yalıtım yapsan daha da iyi olur. Daha da fişek olur yani. Mesela doğanın içindeyiz. Önümüzdekinin dizel egzozuna boğulduk otobüsün. Yani otobüslerin özellikle kesin elektrikli olması lazım. Ne güzel olur. Tertemiz, sessiz. En büyük şey onlarda kirlilik, en büyük gürültü, hem gürültü kirliliği hem emisyon. Hani otomobiller de tabii şey yapıyor ama o kadar değil. Asıl iş onlarda aslında. Yani sessiz gazlamak da bir garip. Hızını anlamıyorsun. Ne kadar hızlı gittiğini anlamıyorsun. Ama gayet limitleri yüksek otomobilin. Hatta IONIQ altı beşten sanki biraz daha böyle az yatıyor gibi. beş biraz daha S U V gibi ya. Baksana. Afsız ya. Afsız ya. Yani çok dinamik araba. Çok güzel bir sedan otomobil yani. <laughs> Performans da çok başarılı. Donanımlar öyle. Güzel araba ya. Bence IONIQ altı çoğu şeyi çok iyi yapan bir otomobil. Tasarım orada çok tartışılıyor. İşte kimisi Porsche'ye benzetiyor, kimisi çirkin diyor falan. Evet, tasarım iddialı ama tabii sıfır yirmi birlik sürtünme katsayısını da unutmayalım. Sürtünme katsayısını düşürmek istiyorsan hafif yumurtamsı tasarım yapman gerekiyor. E Q S'ler de öyle biliyorsunuz, böyle hafif yumurtamsı. E o zaman herkese hitap etmeyebiliyor o tasarım. E bununla beraber güzel konfor, güzel donanım, iyi performans. Bence IONIQ altı, IONIQ beş iyi otomobiller. Gerçekten iyi otomobiller. Kullananlar da bence bana katılacaktır. Yani fişek gibi gidiyor. Evet, benim IONIQ altıdan aktaracaklarım bu şekilde arkadaşlar. Merak ettiğiniz, eksik kalan bir şey varsa yorumlarda zaten yazın. Hepsine cevap veriyorum. Ve Her otomobilde olmayan şu perdelik. Bazen yazıyorlar abi ne var her otomobilde var. Yok. Çoğu otomobilde yok. Şu olay o kadar güzel ki tekrardan bir gelmişken söyleyeyim istedim. Yani bayılıyorum o güneşliğin uzamasına. Böyleydi dostlar. Elektrikli ise Hyundai'nin elektrikleri bence bayağı başarılı. Kullananlar da yorum yapsın bakalım memnunlar mı, sıkıntı yaşadılar mı? Bildiğim kadarıyla zaten öyle büyük bir sorun yaşayan da yok. Piller zaten sekiz sene yüz altmış bin kilometre garantisi var diye biliyorum. Evet, IONIQ altı videomdan böyle arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğene, abone değilseniz de abone olmaya tıklayın derim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Aman hocam almayalım Vosvos'u.
İyi, öne çarpsın o zaman.
<laughs>
Ama duru, duruyor olması lazım.
Bakalım duruyor mu?
Duruyor duruyor.
Hazır mısın Furkan? Aa.
Yani durmayacak gibi.
Buraya babamı koyalım mı? Aynı heyecanı yaşasın.
<laughs>
<laughs>
Acaba insanı algılıyor mesela?
Algılıyor. Du. Bakayım ne kadar yakında durdu?
Şu kadar falan ya şöyle.
İyi.